Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik oyunlar serimizin ilk bölümü olan Towel Required, yani çıplak amcalara e, don vereceğiz. Ve bu adamın e, taklidini yapacağız arkadaşlar. İnce bir ses tonuyla böyle eh, eh, böyle bir ses tonuyla ama thanks müziği bir kapı abi yok, bu yakınlaştırmaymış. Böyle tutarsak acayip yani kötü oluyor. Böyle en iyisi biz böyle kalalım. Abi en iyisi biz bunları ellememeliydik. Thanks. Ee, bak de, dönmüyor mouse arkadaşlar, böyle yaptık ya, dönmüyor mouse. Benim istediğim şey müzik master ball sıfır. Böyle mi yapalım yani? New game. Mouse şimdi de çok hafif abi. Bekleyin. Sokayım mouse. Oh yes. Ah, amca. Amca bana koyma. Neredeler? Amca. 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 Amca yapma. Amca yapma bak, ben kötü atıyorum abi. Siz nasıl insanlarsınız lan? Bana dayayacaklar lan bunlar. Bunu bunu. Aha, durun böyle. Birazcık abi yuh ya. Ha, çapkın sapık. Oha zıplıyor. Çılgın amca zıplıyor. Oha zıpladı arkadaşlar orada ya. Çılgın amca. Çok çılgınsın. Ha, ha. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Çılgın amca. Zıplama. Zıplama. Ha. Zıplayıp dayadı ya. Zıplayıp dayıyor ya. Hadi. Ye. Ye. Hayır. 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 Benim karım var. Hayır. Canımız nerede lan? yüzde otuz beş kalmış can. Hayır, bana dayayamazsın. Seni pisleş. Çılgın hoplayıp koyuyor bana ya. Ha, şimdi makro gibiyim ama. İşte ne makro, speed gibiyim. Flash, emi flash. Flash, flash, flash. Oğlum sekiz canım kaldı. Ah, çılgın amca zıplayıp koydu bana. Çılgın amca. Pis çılgın. Bu kadar çılgın olsaydı bil, olsaydınız olduğunuzu bilseydim bu iş mesleğe en baştan gelmezdim babık. Ha, ha. Çılgın zıplayıp koydu. Zıplayıp zıplayıp saldırdı bana ya. Zıplayıp koydu bana.
Huh. Oh bebeğim. Biraz gezinmemiz de lazım ki şöyle şeyleri de alalım. Farklı türden şeyler var. Birisi zenci olsalar. Oğlum siz babadan olan nesil misiniz lan? Böyle tip mi olur? Birazcık değişik tipler olaymış. Bu bayağı güzel oyun olurmuş. Abi <laughs> vuruyorlar bana. Masaya vuracaklar beni. beş v bir, on v bir yapacaklar bana. Donun çıplaklar. Sizi çapkın sapıklar. Bana kimse koyamaz. Benim sadece karım bana koyar. Artık kayma, karıma koydurtuyorum kendime. Ay, öksürdüm bir de. Hızım da gitti. Hayır. Bir sürü çıplak var. Çıplaklar. Boğazımda kaldı. Çarpıldım lan. Boğazımda kaldı oğlum. Ama şimdi bakın arkadaşlar, görevimiz full atacağız böyle. Hiç durmayacağız. Full atacağız yani. Elimizde full fırlatacağız. Yoksa geçenki gibi böyle beş yüz tane Johnny Sins gelirmiş gibi üstümüze saldıracaklar. Alsana oğlum şu mermini yerde. on beş tane daha var. Yukarıda gösteriyor arkadaşlar. Bak gelme bana. yirmi beş tane oldu. Tamam çık çık. Sapkın amca. Sapık amca. Sapık sapık amca. Zamanı da durdurduk. Sana bir tane. Sana da bir tane. Bak. Ulan banyodan çıktığı gibi bana dayamaya geliyor. Sen nasıl bir insansın? Siz nasıl insanlarsınız? Bana dayıyor. Zıplayarak dayayacak yine. Çılgın sapıklar. Bana zıplayacaklar. Ha, bana zıplayacaklar. Hayır. How are you be fucker? I bir you bir. I'm for bir beautiful. I'm I bir karı. Ben karı değilim abi. Senin gözün mü kör? Amca ben karı değilim amca. Amca mermim kalmadı amca. Amca spin. Amca doksan yedi. doksan yedi kere koyacaklar bana yeminle bunlar. Şimdi. En azından bunların donları var. Bunlar sizin gibi değil lan. Bunlar sizin gibi değil. Amcalar abi bana mermi lazım. Sen bana niye böyle bu speed veriyorsun ki? Uya, Matrix yapıyorum. Matrix, Matrix. Bana mermi verecek misin? otuz dokuz kalbimiz kaldı. Aa! Hayır, hayır, hayır. Boğazımda kaldı vallahi. Çıplak amcalar bana saldırıyor. Bu sene al arkadaşlar. Deneyelim bir kere de. Abi olmuyor muydu? Boşa almışız demek ki. Tamam. Sen bana dayama. Sen de dayama. Tamam tamam. Sakin olun. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Zıplayarak koyuyor yani. Utanmasalar karılarını boşayacaklar yanımda yani.
Heh, böyle kalırsın. Don bakalım. Yavaşladılar. Matrix. Bak bak adam banyodan çıkıyor, koşuyor üstüme böyle. Sana koyacağım of, of, of diye. Of, of, of diye koşuyor üstüme. Çılgın herif. Oğlum siz nasıl çılgınlarsınız? Ben speed aldım da bunlar da hızlanıyor herhalde. Yanlışlıkla yine speed aldım. Manyak. Mermim kalmadı. Yerdeki mermileri keşke toplayabilsek. Abi bana bu zaman lazım değil yani. Bana cephane lazım. Bana cephane var mı? Tamam, cephane varsa ben de, de size don var yani. Oğlum neyin bana lan? Aa, hayatınızda izleyeceğiniz en sonuncu meslek budur arkadaşlar ya. Adamla bir kere daha mı ölsem ya? Bence arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, daha fazla e, çıplak amcaların bize koymasını istiyorsanız videoyu <laughs> beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.